Serbest Düşüş'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaç oldu?
Çok oldu.
Bilmiyorum.
kırk iki. kırk iki.
kırk iki.
Hepiniz hoş geldiniz yeni programa.
Evet, nazar boncuğundan sonra kırk ikiye geçtik.
Demin Hasan Arda ile Erman'ı gördüm. Onlar da en son Kartal'ı konuşmuş. Kartal sesini galiba. İnanılmaz sürreal bir olay yaşandı.
Evet.
Kazayla bastı diyorlar o Kartal sesini idare eden kişi kimse. Ben yani unutulmaz derecede komik bir an olarak rakip atak yaparken son çare Kartal sesine basayım <laughs> belki bir şey olur dercesine yapılmış şu an.
Daha komiği Endur'un kendi kalesine tüm gücüyle şut çekmesiyle sonuçlandı neredeyse.
En inanılmazı o kartal sesinin şeyden alınmış olması. Üniversite sporlarında hangi üniversite hatırlamıyorum, birden fazla üniversitenin sembolü kartal. Touchdown yaptıklarında bu ses çıkıyor. Galatasaray'ın bir tane çaldığı şarkı vardır. O o o diye o şeyin marşı. Florida State Seminoles'un marşı aslında. Bunlar direkt Amerikan futbolundan bize lan zaten onlar bizi bulup telif sormaz şeklinde aktarılmış şeyler.
Evet, peki abi.
Bugün Beşiktaş konuşmayacağız, yeter.
Peki Avrupa futbolu, Amerikan futbolundan başka ne aldı?
Aa evet ya, Amerikan futbolu ben hep iddia ediyorum. Böyle iddialar haklı çıkınca çok seviniyorum. Referans olarak Sinem Ökten'i göstereceğim. O buldu çünkü. Ya haklıymışsın baksana dedi. Ben sporlar arasında çok geçişkenlik olduğunu düşünüyorum. Okuduğum şeylerden o sonuca ulaşıyorum. Hem koçlar birbiriyle arkadaş abi Amerika'da. Yani basketbol koçuyla üniversitenin şey koçu arkadaş fikir alışverişinde bulunuyorlar. Bir de genel bir kültür anlayışı var ya orada. Mesela herif Amerikan futbolu oynuyor ama basketbol bursu da alıyor. Yani basketbol da biliyor adam aslında. İki spora birden becerisi var falan filan. O yüzden çok yönlü bir şeyleri var. Arsenal'in spesiyalist set piece.
Duran top antrenörü.
Duran top koçu. Ne Jover'di adamın adı? Bir şey Jover.
Bakayım abi, sen anlatmaya devam et.
Arsenal'in golleri o son on sekiz ayda duran toptan bulduğu goller yüzde iki yüz altmış altı artmış. Abi altı gol bulurken aynı süreçte yirmi iki gol bulmuş. Ben şimdi çok fazla Premier Lig takip etmiyorum. Jover'le ilgili ilginç detay, herifin bir ara oturup evet, herifin bir ara oturup deliler gibi Amerikan futbolu setleri ne incelemesi.
Nicolas Jover. Nicolas Jover.
Biz Amerikan futbolu bölümü yaptığımızda aslında çok kolay bir anlatma yöntemi oldu, buradan dank etti. Oyun sürekli duran toplar sekansı halinde oynanıyor. Oyun full duran topta elle pas atılan bir oyun aslında. Bu şekilde anlatsak daha kolay olurmuş. Acayip hoşuma gitti olay.
Evet, bir de aynı zamanda Arsenal'de gol yollarında biraz sıkıntı yaşayan bir takım. Hani golcü sıkıntısı var dokuz numara noktasında. Böyle bir duran top hani organizasyonlarından bulduğu gollerle de bunu biraz.
Aslında yetenekten bağımsız çok kolay yani doğru düzgün orta yapan bir oyuncu bulabildikten sonra çok kolay üzerine gidebileceğin basit bir gol kaynağı yani.
Evet, zaten Manchester United Arsenal maçında da korner kazanıyor Arsenal ve Ruben Amorim sanki golü yemiş gibi çoktan.
Ben şimdi gidince duran top organizasyonlarını izleyeceğim. Belki Amerikan futboluyla bağını kurarım. Bakmadım, izlemedim organizasyonları ama şunları tahmin ediyorum. Bir, Amerikan futbolunda da perdeleme var. Basketbol gibi pas atacağın adamı boşa çıkarma. Bir de mesela tabii mesh diye bir set var. Adamlar mesela adam adam oynuyorsun ya sen benimle. Çapraz yönlerde koşup birbirine takılıyor savunmacıları falan gibi boşa çıkartmayı adamı, koşan adamı, topsuz adamı boşa çıkartma set halindeyken inanılmaz alternatif fikirleri var Amerikan futbolunun.
Öyle yapıyorlar.
Mesela bir bölgeyi yoğunlaştırıp bir yeri boş bırakma falan gibi, eminim duran topları da öyle atıyor.
Zaten arka direkte toplanıyor Arsenal futbolcuları. Diğerleri böyle bekliyorlar. Diğer oyuncular yalnız başlarına.
Evet, tamamen öyle. Hani Bir tarafı yükleme üzerine Amerikan futbolu.
Aynen.
Yani spacing abi, basketbol, futbol, Amerikan futbolu ya bu kadar mı aslında ideolojik fikir olarak benzer? Hayret ettiriyor beni. Kafamda güneş gözlüğü kalmış.
Peki sevgili Yiğit Tezcan tahmini ne zaman Beşiktaş'a bir duran top organizasyonu çizer ve isimsiz bir dosyayla kulübün önüne koyar?
Ha. Bilmiyorum, bakacağım, inceleyeceğim ya. Bol duran top çok ilginç konu.
Ben bir sen senden bir Şubat'ta bir taktik bekliyorum. Böyle isimsiz bir dosya kulüp önüne konulacak ve Gabriel Paulista'ya çift tane gol attıracak bir taktik.
<laughs> Bırakıp gidelim şimdi. Tam tam benim yapacağım iş. Bakacağım ya nasıl yapmış adam.
E tabi haftan nasıldı? Biraz da bundan bahsedelim.
Ya haftam iyiydi. İşte Formula bir sona erdi. Formula bir sona erdi. Formula bir sona erdi. İzleyenler de bıktı benden sezon çok uzun diye şikayet ediyorum diye. Aslında biz bir tane hani grev şey yapmıştık. Hatırlıyor musun sezon başında ya? Amerikan futbol oyuncularının greve gitmesiyle alakalı.
Evet.
Ondan sonraki hafta Rodri sakatlanmıştı.
Evet.
Ve Rodri demişti ki ben çok yapıyorum, çok maç yapıyorum. İmdat, bana yardım edin dedi. Hep gitti abi. O hesap Formula bir sezonu çok uzun sürüyor diyorum. Çünkü eskiden Formula bir sezonu yazı ele geçiriyordu futbolun bittiği. Şimdi bitti. Şubat'ın sonunda başlıyor testlerle birlikte. Ee, e tabii sermaye çok etkili. Yani Arap coğrafyasında yapılan yarışların büyük kısmı artık yarısına yakını Amerika veya Arap coğrafyasında yapılıyor. Normal. Asya'da Asya'da yapılıyor. Para olan yerler buralar yani.
Evet abi, Formula bir sezonu bittiğine göre biraz da Formula'nın yıldız çocuğu ve onun doğma üzere olan çocuğundan bahsedebiliriz.
Abi evet ya. Bu muhteşem bir araştırma konusu sporda. Babalar ve oğulların nasıl performans verdiği. Formula birdeki en hit hikayelerden birisi de Jos Verstappen'in, Verstappen'in babasının anormal bir baskı kurarak Max'ın üzerine onu bir aslında özel üretim, seri üretim bir yarış pilotuna...
Proje çocuk.
Evet abi. Buna çocuk istismarı diyor sert davranmasını. Ama bir yandan da bakarsan aslında kısmen tutarlılığı olan bir şey bu. Moneyball kitabı var ya. Biliyorsundur Moneyball'ın. Moneyball kitabında Billy Beane'in bir lafı var. Bir, iki tane çocuğa takıyor, tamam mı? Nick Swisher ve Prince Fielder diye. Diyor ki bunlardan iyi sporcu olacak diyor. Çünkü ikisinin de babası uzun süreler ligde oynamış ve başarılı olmuşlar. Ama süper yıldız olmamışlar. Jos Verstappen'de de benzer bir eğilim var ya hayatında. Yani Formula birde yarışmış.
Hı hı.
Çok kötü mü kötü diyorlar da çok kötü pilot değil, çok kötü pilot görmemişler. Orta arka sıralarda falan takılmış.
Hı hı.
Gitmiş ama yıllarca koltuk bulmuş bir adam. N B A'de de örneği var. Steph Curry'nin babası Del Curry mesela. Veteran, iyi şutör.
Kobe Bryant.
E, ilk beş oyuncusu, bench oyuncusu. Kobe'nin babası. E, Jelly Bean Bryant mesela çok atletik forvet ama üç sezon dört sezon N B A'de oynuyor. Asıl İtalya'da krallığını ilan ediyor falan. O bağlamda tabii böyle bir yetiştirilme hikayesi olup bir de eşinin, evli değiller, sevgilisinin de bir motor sporları krallığından geldiği düşünürse Nelson Piquet babası üç kere dünya şampiyonu. Kardeşi Nelson Piquet Junior Crashgate'i yapan herif falan. E tabii çocukta inanılmaz bir gen havuzu <laughs> oldu söylenir. Gen havuzu muhtemelen doğrudur yani. Spora yatkınsan, atletiksen atletiksindir. Demin Amerika'da anlattığım hikaye var ya. Adam Allen Iverson ya en basit örnek. Georgetown'da herif hem quarterback oynadı hem basketbol oynadı yani.
Hı. Hem de
O yüzden böyle bir eğilimle çocuğun doğabileceği söyleniyor. Ama yakın zamanda Mick Schumacher'i gördük mesela. Babası çok büyük bir yıldızı ve Mick'ten Bir şey yani Formula bir iyi bir yarış pilotu bence. Formula bir değil dünya ondan ibaret değil ama Formula bir standartlarında çok bir şey olmadı. Yani Magnussen'in yanındaydı. Magnussen Hülkenberg tarafından bu sene yok edildi adeta. O yüzden Verstappen'in çocuğu bir ilgi noktası. Hani çok başarılı olabilir mi ileride diye. Bütün efsaneler, ben buna çok detay girmeyeceğim kasten, biraz da videoya saklayacağım. Fikir versin, düşünsün insanlar. Çok büyük efsanelerde baskın bir baba figürü yok abi. En büyüklerde. Yani Del Curry de baskın değil. Hani yön veren. Hani Jordan'ın çocuklarına hiçbir şey olmadı. Jordan'ın babası normal aile babası yani. Muhammed Ali'nin babası çok baskın bir karakter değil yani. Lewis Hamilton babası çok yönlendiriyor ama kendi hayat başarısı olmayan bir adam. Hani gölge koyamayacak. Maradona, Messi. Messi'nin babası tam şey, mavi yaka. Hani çok gariban değil Messi'ler ama hani ilaç parasını falan filan bulamıyorlar. Sonra Barcelona'dan alıyorlar falan ya. Ben böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. O enteresan ego ve alan o. Ben başarırım, her türlü yaparım özgüveni. Larry Bird'ün işte babası, intihar falan çok adam var böyle. Hiç böyle aşırı güçlü bir baba karakteri muhakkak vardır. Ama genelde aşırı güçlü babalar işe yaramaz.
Ya zaten biraz dediğim bir şey örneği zaten çıkıyor sanırım anlattığında. Hani çok büyük figürlerin çocuklarında genelde onun baskısı ve hani onunla yarışma bir şeyinden belki de hani gerginliğinden onların seviyesine hiçbir zaman çıkamıyorlar işte. LeBron'un oldu aynı şekilde hani şu an zorla lige girdi kısmen Bronny James.
Ya ama o torpille geldi abi.
İşte yani torpille gel bir örneği.
O üniversite, iyi bir üniversite oyuncusu bile değil ya.
Ya işte mesela Larry Nance'in oğlu var. Larry Nance Junior Şimdi babasıyla yine çok alakasız seviyelerde.
Hı hı.
Biri All-Star'dı, biri hani bench warmer diyeceğimiz oyunculardan.
Hı hı.
Çok büyük yıldızların o hani çocukları da belki de o baskıyı kaldıramıyor mu? O baskı altında mı eziliyor?
Ya altın kaşıkla doğmanın da etkisi var ya. Bir şeyler için kavga edeceğim biraz.
Evet.
Ya motor sporlarında çoğu adam senin zengin bebesi dediğin altın kaşıkla bir tık doğuyor ama uğruna mücadele edeceğim bir şeyler olması lazım hayatta. Hep abi en iyi yazar depresif olan, <laughs> toplumdan dışlanmış olan, aç kalan, en iyi eserini o zaman Knut Hamsun falan da demiştik ya. Bu, bu değişmez abi. Bu hep böyledir ya.
Ki zaten çoğu sporcunun da hani pek çok başarılı sporcunun bazılarının aile fertlerinin de hani kaybetmiş çok fazla başarılı sporcu örneği var. Başka yorumlarda ilgini çeken konu var mıydı aklında kalan şu an konuşmayı istediğin?
Ya Counter Strike herhalde ya. <laughs> Şimdi bana da soruyorsun abi bu Counter Strike olayı ne diye.
Evet, nedir abi? Bu halk niye senden Counter Strike istiyor?
Ya ne bileyim abi, sen oynayan var mı Counter Strike aranızda?
Her Ben biraz oynadım.
Ben oynadım, bayağı oynadım.
Ne kadar iyisin?
Şöyle kartal şeyi vardı biliyor musun?
Eagle, evet.
Aynen o oydum. Keleş ve kartal arasında gezen bir oyuncuydum.
Sen?
beş bin saatim falan var.
Hala çöpüm.
Çöp ha öyle.
Bayağı çöpüm.
Shotgun'la soteye mi yatıyorsun?
Yok, onun iki tık üstü çöpüm. Hani rifle alıp ölürüm.
Hmm. Şimdi bir Counter Strike bölümü isteniyor ama ben tabii e-spor tarihçisi değilim yani. Bu çok kapsamlı bir şey olur ama çok eşsiz bir şey anlatabilirim. O da bu olayın ilk aslında dönemlerine şahit olmuş olmam. Türkiye'de oynanmasına, yurt dışında oynanmasına. Bu dediğim takriben iki binlerin başına denk geliyor abi. Bundan kaç? yirmi iki yirmi üç yıl. Çok vakit geçmiş ya üstünden. Daha önce burada bir programda geçen Fatality diye bir heriften bahsettik. Quake oyuncusu. Bu Fatality abi adına ilk mousepad'ler falan çıkarılan adamdı. Ondan sonra bir tane S K, S K diye İsveç'te bir takım vardı. O çıktı. Potti ve Heaton. Yani C S'nin Counter Strike'ın tarihine ilgili olanlar bu iki adamı araştırsın. Çünkü bu herifler ilk defa yarım yamalak da olsa sponsorlu bir şekilde Gaming House'da saatlerce antrenman yapan ilk takımdı bunlar. En yetenekli, İsveç'in en iyi oyuncuları bir araya topladı. Öyle ki bir tane turnuvada bir herif uçağı kaçırıyor.
Beşincileri. Bengal miydi adamın nicki? Turnuvaya bunlar dört kişi gidiyor. Bir tane de S K'nın turnuvaya gönderdiği Quake oynayan oyuncusu var. Abi bunlar dört kişi mi gitti ya? Beşinci yok. Quake oynayan herifi alıyorlar. Abi round vermeden turnuvayı kazanıyorlar. O kadar iyi herifler yani. Öbür adamı biraz olta yem olarak kullanmışlar. Ama taktikleri falan basit düşün o zaman. Sen Eagles'ın ya. Şu anki yeteneğinle oturmada oynarsın yani. Hani bu nasıl diyeyim ya? Pele falan gibi adamlar ya. Garrincha falan gibi. Öyle bakmak lazım.
Şey muhabbeti yapıyorduk ya abi, altmışlarda olsak basket oynardık. Onun gibi bir muhabbet sanırım.
Tabii tabii inanılmaz geliyordu bize. Adamların demolarını falan izliyorduk. Bu işin bir gün bu noktaya geleceğini az çok biliyordum yani iki binlerin başında. Çünkü sonuçta rekabetçi, kompetitif bir oyun. Ve e, bu noktaya gelmesi kaçınılmazdı. Spawn diye daha sonra iki bin üç iki bin dörtlerde çok iyi bir oyuncu vardı. O S K dönemini mutlaka incelesinler Counter Strike'a. Türkiye'de de hareket vardı abi. Türkiye'de kimler vardı ya? Ben o dönem oynadım çünkü. Level diye bir bilgisayar dergisi var. Hala var sanıyorum. Kürşat Zaman'a buradan selam söyleyelim. Eski döneminde onların bir Counter Strike turnuvası falan olmuştu Türkiye'de. Aslında çok büyük organizasyondu. O N C diye bir takım vardı ya. Hayal meyal hatırlıyorum. Yani Türkiye'nin demografisini anlamanız açısından takımın A W P mi deniyor hala?
Evet.
Evet.
Sniper'ının nick'i çatlıydı abi. İlk büyük turnuvayı bu adamlar kazanmıştı. Ondan sonra Ankara takımları aşırı iyiydi. Yani harbiden bundan mini bir belgesel çıkar. Kültürel bir doku vardı çünkü. Hani Ankara mesela Counter Strike'da daha iyiydi. Ankara Desert Eagle. D G derdik biz. Deagle deniyor galiba şu an.
Deagle.
D G derdik abi. Deagle da derdik. Ankara Deagle'ı diye bir şey vardı abi. Bunlar işte güya kafede rivayete göre, hatırlamıyorum doğru mudur, Ankaralılar yazar oynuyormuş. Boş roundları, maçtan önceki bütün warm-up'ları Deagle'la oynuyormuş.
Babacım marjinallik.
Müthiş, müthişti Deagle'ları heriflerin. Ankara Deagle'ı diye. Ankara Mekanizma Kulübü mü diyorlardı, bir şey diyorlar. Yani böyle kültürü vardı. Anladın mı? Yani şehirlerin böyle oyunu oynama kültürü vardı ya.
Ezan okunuyordu bu arada. Tekrardan girdik.
Evet, o yüzden ara verdik, kestik. Evet. Buraya nasıl geldik peki? Türkiye'de herhangi bir kariyerde idealin ortalama olmak olduğuna nereden getirdiniz beni?
Çok çalışana çok iş verirler diye.
Hikaye anlatıcılığından geldik buraya.
Ha evet evet. Sen bir şey anlatamıyorum dedim. Ben de estağfurullah dedim yani. Neyse. Nerede kaldık? Bir C S Counter Strike.
C S diyorduk. Ben şöyle bir dediğine bir done yapacağım. Türk takımlarının C S'de Deagle'la ısınmasının üzerine. Valorant'ta Türk takımları pistol round vermiyor. Öyle bir olay var.
Hı hı.
Yani genel olarak ortalamanın altında seviyedeki olan Türk takımlarımız pistol round'da canavara dönüşüyor. Böyle bir kültür var yani, pistol kültürü var Türkiye'de.
Yani tabanca çekip sıkma herhalde. Fantastik geliyor yani. Bilemedim. Ama işte benim bu dediğim dönemler bir beş bir altı. Yani Ankara takımlarının oldu. Çok iyi bir Ankara takımı vardı ya. Bir Vendetta vardı, bir de Team Quash vardı. Bunlar iki bin dörtte World Cyber Games'e gidiyorlar. Grupta bak hatırlıyorum hikayeyi hala. M on dokuz iki bin iki şampiyonu ve E G var. Kanada takımıydı. M on dokuz yeniyor bunlar. E G'yi yenmiş. Bizimkiler tribünden tezahürat yapıyormuş. Yer söylediniz falan diye lobicilik işte. Bunların şey maçı tekrar oynattılar sonra. Başka bir haritada kaybettiler, elendiler.
Hayda.
Çok iyi takımdı. Ve tabii yabancı takımların ciddi bir sponsor desteği varken bizim takımların yoktu yani. Ondan sonra Türkiye'de C S'de ne oldu inanın bilmiyorum. Yani iki bin bir iki bin dört arası, bir beş, iki bin iki iki bin dört arası var bende.
İşte o zaman ekipman mekipman da yoktu. Çok az insan da vardı. Biz alıyorduk mousepad bilmem ne kulaklık. Hani ilgilenenler bilenler alıyordu parayı ayırıp. Abi internet kafeye giriyorsun. Server var, public server. Tamam otuz iki otuz iki oynanıyor ama abi millet kolsuz yani. Hani şimdiki gibi değil yani. En alelade çocuğun evinde bir mousepad şey var değil mi mouse? Bir şey var yani.
O zamanlar mousepad'ler turnuva ödülü falan olarak veriliyor.
Kolsuz oğlum, adam bakıyor, görüyor ama vuramıyor falan. Hani böyle kırka sıfır falan frag yapıyorsun. Sonra böyle seni dövmeye falan geliyorlardı. Hani hile var kardeş sende diye. Hani bu maç değil yani, hani public server'da oyun oynama.
Senin rankın neydi abi? C S'de.
O zaman rank yoktu güzel birader, bilek vardı.
Hayır hayır.
<laughs> Ben en son iki bin on üçte sanırım Global Elite'e pushladık ya on dörtte. Ama bu aradan sonra oldu. yedi sekiz senelik aradan sonra oldu.
Hı hı.
Lan dedim otuz yaşına geliyorum, ben neyle uğraşıyorum ya dedim. Çünkü o zaman o camiada iki bin üçte de çok tuhaf adamlar vardı ya. Ha, bak ulan insanın unuttuğu şeyler damla dedi. Bir tane adam vardı otuz küsür yaşında. Hala C S'den bir gelecek kurmaya çalışıyordu ya. Çok enteresan fantastik adamlar da vardı. Undertaker çok iyi bir oyuncuydu ya. Bakayım Twitter falan var mı?
Aynı zamanda iyi bir güreşçi kendisi.
<laughs> Biz, bizdeki Undertaker oyuncuydu ya. Andre oyuncuydu abi. Hem rifle, A W P hepsini yapardı bakalım. Vallahi var adam. üç yüz otuz takipçisi var Twitter'da.
üç yüz otuz bir oldu şu an. Sen de takip etmen gerekiyor bence.
Edeyimdir. üç kez Turkey Champion, Counter Strike Professional, C S iki Coach diyor.
Koçluğa geçmiş.
Evet. Enteresan günlerdi ya böyle o bilgisayar dergileri falan destek olurdu. Princess'ta falan maçlar yapılırdı. Princess Otel'de falan.
Mousepad'ine maçlar falan var mı?
Erken görünüş. Yok ya, bir ödüller ödüller bir şeyler verilmeye çalışılıyordu yani.
Benim hatırladığım mousepad, mouse, klavye ödüller.
E bir ara Asus Masus da o dönemlerde girmişti.
Ödül buydu bir ara.
Markalar girmişti ya. Sonra çıktılar. Ama enteresan bir emekleme dönemiydi yani oyunun. Türkiye'de böyle bir enteresan kitlesi vardı yani. Eşsiz. Ama her sporda olduğu gibi amatör branşta Türkiye'nin desteksiz kalıyordu. Yetenekli olsa bile. Düzenli bir sistem yoktu o İsveç'teki herifler gibi.
Evet, şu anda ise bir oyunda araba parasına eş, eşdeğer silahlar var. Mesela Counter'da.
Ya ama o oyunun rekabetçi e-spor tarafı değil ki oyunda.
Evet, o
Yani sonuç olarak Counter Strike e-spor spor mu diye tartışıyoruz ya. İçinde rekabet ve strateji var abi. Ve bir ölçüde diyor fiziksel olarak fit olmak da bir şey ya. Önemli yani, oyununa yansıyor. Yani kilon yoksa, tansiyonun yoksa vesairen yoksa falan. Hani spor sayılır mı tartışılır ama en azından o rekabetçi kısmından ötürü spor sayıyoruz ya, şey falan saçmalık yani. Yani silah alıp satma falan hiç ilgimi çekmedi. Ya kumar o zaten. Kutu açma falan kumar abi.
Az açmadık kumar. Şey kutu. <laughs>
Benim hiç ilgimi çekmedi ya.
burası kat.
Bir tek çok altılı oynardım lisede ben o kadar.
Altılı adam.
He.
At, at yarışı.
He, at yarışı. Oğlum siz uzayda nasıl bir şey? Oğlum bu jenerasyon kopukluğu her gün içimdeki şey ölüyor benim.
Abi bu yeni ama bu arkadaş.
Ganyan bayiler ölmedi mi abi?
Oralarda Ali Cem olurdu abi. Bu çocuk yeni lütfen.
Evet. Ganyan Bayi'ne gittin mi hiç?
Yok. İddia bayine gittim ama.
Bir, bir gün Ganyan Bayi'ne gitsene benim için. Bir altılı yap.
Tamam abi. Analizlerimi bir dahaki bölümde göstereceğim.
Gitsene bu hafta içi Ganyan Bayi'ne. Ganyan Bayi'ne iki saat geçir.
Ne, ne yapayım mesela?
iki saat geçir altılı.
İki saat.
Ben şöyle bir şey yap abi. Git oradaki abilere. Muhtemelen emekli daha yaşlı abiler olacak Ganyan Bayi'nde. Ama böyle popüler bir Ganyan Bayi'ne git. Yani online'da oynanabiliyor artık. Daha kalabalık bir yere git. Ben nasıl altılı yapılır bilmiyorum diye bir abiye sor.
Tamam mı? Bir şey yapmayacak oğlum, korkma yani, öyle bir kültürü yok yani. Ne diyor yani, kupon doldurmayı öğretsin, at seçmeyi falan. Birlikte onlarla birkaç yarış izle orada. Bir kaybın olmaz, eğlenceli oluyor.
Olabilir.
Yürü be falan diye bağır.
Bir de bir vlog çek bunu yaparken.
Ya bir vlog isteyeceğim de çok olacak. Onu da programa entegre edelim. Bunu da bence yapabilirsin ya.
Tam bir Reels çek ya. Reels.
Birkaç görüntü eklerim bölüme.
Bir dakikalık çek bir Reels.
Yapabilirsin bence de.
Tamam.
Neyse o zaman son bir hikaye anlatayım. Amerikan futbolundan olsun o da. Çok içimde kaldı, bunu anlatacağım çünkü. Chicken Soup Game abi. Bu Jordan'ın meşhur flu game'i var ya, grip oldu.
Flu game.
Üstünde gördüğünüz işte Notre Dame Üniversitesi'nin bir şey sweatshirt'ü vesaire. Joe Montana. Geçen sene bir reel yaptık yani, orada söylediğim isim.
Hı hı.
yetmiş dokuz Cotton Bowl finalinde hava çok soğuk. Herifin ateşi otuz beş dereceye düşmüş <laughs> abi, nasıl üşüdüyse, nasıl üşümeyse. Yani Sivas deplasmanına çıksa demek ki ölecek yani. <laughs> Gibi bir yorum bekliyorum bizim yorumlarda. Bizde Türkiye'ye gelse şöyle olur derler ya. Üçüncü çeyreğe takım yirmi iki sayı geride giriyor. Amerikan futbolunun o dönemlerinde yirmi iki sayı geride girmek herhalde şey. Hmm, abi beş sıfır geride olmak ya, beş bir yani taraftarın gittiği maç.
Taraftarlar izlemeyi bırakmış mıdır abi?
Aynen tam. Hatta gidiyor galiba gerçekten Cotton Bowl finalinde taraftar Houston'la oynarken buna. Herif yirmi iki sayı geriden getirmiş abi. Battaniyeleri sarmışlar arada devre arasında üçüncü çeyrekte falan. Tavuk çorbası, tavuk suyu çorba içirmişler falan filan getirmişler. O yüzden tarihin en iyi baskı altında oynayan oyuncularından biri diyoruz. Bunun üstüne çalışmam da sürüyor. Super Bowl finalleri tarihinin interception atmamış tek oyuncusu. Pas hatası hani çok kötü bir şey interception dönüp sayı oluyor.
Hı.
Çok enteresan bir şekilde adamın bir Allah vergisi yeteneği var kritik anlar oynamada.
Abi ama sana bu Reels'larda sen böyle isimlere gidince marjinal diyorlar. Onu ne yapacağız?
Ya evet ama orada bir yanlış anlaşılma olmuş sanırım. Geçen hafta bir Reels çektik. Instagram'dan takip edenler görmüştü. Bana kişisel favorilerimi sordu sporda. Ben de ne dedim?
Ne dedin valla?
İlk futbolda Maradona dedim, Messi, yani bunları herkes tanır.
Steffi Graf, tenis. Bunu hatırlıyorum.
Jordan dedim.
Baskette.
E sonra dedim hani farklı bir şey olsun diye Hakeem Olajuwon dedim. Tarihin en iyi beş pivotu arasında. Yani Hakeem Olajuwon nasıl bir marjinallik olabilir ki doksanlarda Jordan'dan sonra en iyi oyuncu kabul edilir genel.
Ki yani gün...
Steffi Graf, Serena Williams'tan sonra en iyi tenisçi bütün listelerde. Zaten dokuz Wimbledon, dokuz senede yedi Wimbledon kazanmış kadın. Belki GOAT'da olabilir yani, ayrı bir tartışma.
Hı hı.
Ee, başka ne dedik ya? Alain Prost dedik ilk beşte F bir tarihinde. Nasıl marjinallik lan?
Satranç.
Ha, Mikhail Tal dedik. O da zaten en bilinen unique oyuncudur. Yani çok aşırı sıradan bir liste yaptım ya dedim ben aslında yaptığımda.
Yani
Abi ülkecek iyi değiliz genç arkadaşlarım. İyi değil.
ya futbolda Quaresma demedi bu adam, üstüne gelmeyin bu kadar.
Kişisel zevk bir de.
Evet.
Quaresma zaten diyebilirim.
Ya diye işte zaten en büyük sıkıntı orada.
Yani kişisel zevk, anladın mı? Video şeyle başlıyor. Kişisel zevk. Yok abi iyi değiliz ya. Ben iyi görmüyorum yani. Evet, neler anlattık bu bölüm? Biri özetleyebilir mi yahu?
Ta altılı Ganyan'da bize Reels çekecek. Bu var. Bir.
Hı hı.
İki, Amerikan futbolu çok havalı. Bugün bunu konuştuk biraz. Bunun ka- kanıtlarını sunduk daha doğrusu.
Tamam. Aha.
Üç, insanlar kişisel zevkleri umursamıyor. Bunu öğrendik. Dört, Verstappen iki bin yirmi sekizde onun çocuğu var frene basmalı deyip Alonso tarafından geçilecek.
Ya Yani bir şey düşünmezsin, çok saçma yani.
C S konuş.
Emin miyiz? C S konuştuk bolca.
Evet. Şu an nasıl oynuyorsunuz C S?
Şu an ben Valorant oynuyorum arada. C S'yi bıraktım.
Ben hala çöpüm. Hala oynamıyorum. Çok da oynamıyorum.
Hmm. Ben de mouse çeviremem. Vuruyorlar artık.
Yaşlandın abi.
Ha, Tyson'ın boks yapması gibi oluyor C S oynadığında. Geçen bir yükledim. Tam dönüyorum, vuracağım, ölüyorum, anladın mı? Hani o kadar yavaş ilerliyor her şey.
Seninle bir ve bir atalım abi, Jake Paul Tyson gibi.
Ben yenerim seni hala.
Mantra'da kapışalım.
Kaç hafta hazırlanma şansın var?
Bir hafta hazırlanabilirsin.
Eğim haritasında mı yapacağız?
Aynen.
Abi çok oldu oynamayalı. Denerim.
A W P kapışalım abi istersen.
<laughs> A W P'm kötü benim.
Ha o zaman.
Rifle'ım ben. Entry fragger'ım daha çok.
Sen seçersin.
Tamam. A K.
Tamamdır.
Türk değil misiniz ya? Pistol kapışsanız.
Pistol de olur. Eğimi gösterir çünkü.
O da olur abi.
C S bir beşte yapalım aynısını. Denemek ister misin? O zaman bak içemedi.
Onu istemem.
Hani yani bir tane onda bir tane onda yapalım. Neyse o zaman ben gidiyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ya bir pozunu alalım. Bir beğen, yorum bunları alalım.
Evet, beğenin, like atın, comment atın. Haftaya istediğiniz bölümü söyleyin.
Yorum atın mutlaka. Gördüğünüz gibi yorumlar yo- yoruma göre
Evet, haftaya istediğiniz bölümü söyleyin, yapalım ya. En çok ne istiyorsanız yapayım mı haftaya? Yapayım.
Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
yapar. Bu adam bunları yapar.
En çok ne istiyorsanız gerçekten yapacağım.
Bu adam bunları yapıyor.
Let's go. Hadi. Görüşürüz.
Evet, yazmaya başlayın şu an.
Evet, hadi görüşürüz.
Serbest Düşüş. Zengin Çocuklar. Serbest Düşüş.